Serbest vuruşu Tunahan Özen'le kullanacak Valhalla F K. üçüncü dakikada işaret geldi. Tunahan topun başında. Tunağan'ın vuruşu baraj altından son anda kaleci ayağıyla çıkardı. üçüncü dakikada işaret geldi. Tunağan topun başında. Tunağan'ın vuruşu baraj altından son anda kaleci ayağıyla çıkardı. Tunağan barajın altından denedi şansını. Bulamadılar. Yiğit göğsüyle indirdi yanındaki arkadaşı Osman'a. Osman sağa doğru dönmeye çalıştı. Valhallalılar izin vermedi. Top şimdi Ahmet'te. Ahmet Yiğit. Sağa doğru döndü Tunağan'a. Tunağan'ın ara pası. Nedim'e. Nedim aşıttırdı ve gol! Nedim Uysal'ın golüyle skor bir sıfıra geliyor beşinci dakikada. Golün sağa doğru döndü Tunağan'a. Tunağan'ın ara pası. Nedim'e. Nedim aşıttırdı ve gol! Nedim yok. Taç atışı göz gözün. Şimdi tacı kısa başladılar. Gireye doğru ama Ahmet Yiğit'ten baskı var. Ahmet Yiğit kaptı topu, Doğan'a kazandı topu. Doğan tekrardan Ahmet Yiğit'e. İçeri doğru çevirse tehlike. İçeri doğru verdi. Bir vuruş ve gol! Tunahan Özen'in golüyle skor iki sıfıra geldi onuncu dakikada. Doğan tekrardan Ahmet Yiğit'e. İçeri doğru çevirse tehlike. İçeri doğru verdi. Bir vuruş ve gol! Tunahan Özen'in golü. Doğan çekti topu soluna. Etrafına baktı. Şimdi Doğan kaleye baktı. Doğan'ın vuruşu kaleci çıkardı. Etrafına baktı. Şimdi Doğan kaleye baktı. Doğan'ın vuruşu kaleci çıkardı. Doğan orada ikili mücadele göz göz. Levent top kazandıramadı. Top Tunağan'a geldi. Tunağan araya verdi Ahmet Yiğit Akbaba'ya. Ahmet Yiğit Akbaba. Tunağan'ın vuruşu top kaleci ayağıyla çıkardı. Osman. Sola doğru döndü Yiğit'e. Yiğit etrafına baktı. Araya verdi Osman'a. Osman vuruşu tehlike. İçeri doğru verme çabası. Top kaleciden sekti. Tunağan'ın vuruşu kaleci Timur ayağıyla çıkardı. Oradaki karambolde gol sesi çıkmadı. Taç atışı Valhalla F K'nın. F K'nın. Şimdi Semih kullandı taç atışını. Tunağan'a oynadı. Tunağan solunu aldı. Tunağan'ın vuruşu kaleci çıkardı. Orada avut atışını verdi İhsan Hoca top. Şimdi göz göze bir vuruş istediği gibi vuramadı top. Bir vuruş top yandan dışarıya gitti.
Şimdi topun başında Yiğit Akış var. İşareti bekliyoruz İhsan Hoca'dan. Kalabalık bir baraj var Valhalla F K'da. Şimdi işaret geldi, Yiğit geldi. Yiğit'in vuruşu ve gol! Yiğit Akış'ın golüyle skor iki bire geldi yirmi üçüncü dakika Valhalla F K'da. Şimdi işaret geldi, Yiğit geldi. Yiğit'in vuruşu ve gol! Doğan. Doğan tekrardan soluna aldı. Vursa tehlike olabilir. Etrafına baktı ama orada mücadele. Top Tunağan'a geldi. Tunağan'a vuruş direkte patladı. Tunağan vurdu ama top Tunağan'dan çıktı. Taç atışı göz gözün. Şimdi orada iki kişi arasında baskı var. Nedim topu kaptı. Şimdi sol kanattan geliyor Valhalla. Nedim. Nedim'in vuruşu ve gol. Nedim Uysal'ın golüyle skor üç bire geldi ilk yarının sonlarında. Nedim topu kaptı. Şimdi sol kanattan geliyor Valhalla. Nedim. Nedim'in vuruşu ve gol. Ne Orada Volkan Çam'ın yaptığı müdahale faul. Valhalla'da bir sarı kart var. Sarı kartı gören isim Volkan Çam, Valhalla F K'da. Bir vuruş kaleci ayağıyla çıkardı. Bir vuruş kaleci ayağıyla çıkardı. Şimdi Doğan'ın sektirdiği top dışarıda. Taç atışı göz gözün. Şimdi Levent önüne aldı. Bir vuruş ve direkte patladı top. Faul atışı göz gözün. Şimdi Giray uzun oynadı ilerideki Yiğit'e. Yiğit'in kafa vuruşu direkte patladı yine. Verdi ama Atakan Altan izin vermedi orada. Oradaki hava topu mücadelesi. Osman indirdi Timur'a. Timur'dan tekrardan Osman'a geldi top. Osman ortaya Yiğit'e. Yiğit önüne aldı, güzel aldı Yiğit. Yiğit vursa tehlike. Yiğit'in vuruşu ve gol! Yiğit Akış'ın golüyle skor üç ikiye geldi yirmi dokuzuncu dakikada. Osman ortaya Yiğit'e. Yiğit önüne aldı, güzel aldı Yiğit. Yiğit vursa tehlike. Yiğit'in vuruşu ve gol! Yiğit Akış kısa oynadı kalesiyle, bir kez daha aldı topu. Şimdi uzun oynadılar. Enlerde bir vuruş ama kaleci izin vermedi. Şimdi top top son olarak Giray'dan çıktı. Taç atışı Valhalla'nın.
İçeri doğru kullanıldı şimdi bir dokunuş ve gol. Valhalla'da golü atan isim. İçeri doğru kullanıldı şimdi bir dokunuş ve gol. Valhalla orada soldan gitme çabası, top Tuna'nda kaldı şimdi Tuna'nın atak akıyor Valhalla. üçe bir şansı Valhalla için soluna doğru döndü. Doğan vuruş tehlike. Doğan'ın vuruş kale çıkardı. Bir vuruş daha çizgiden çıktı tekrardan top. Gitme çabası, top Tuna'nda kaldı şimdi Tuna'nın atak akıyor Valhalla. üçe bir şansı Valhalla için soluna doğru döndü. Doğan vuruş tehlike. Doğan'ın vuruş kale çıkardı. Bir vuruş daha çizgiden çıktı tekrardan top. Şimdi bir kez daha bir vuruş ve gol. Nedim Uysal'ın golü. Skor beş ikiye geldi. Şimdi bir kez daha bir vuruş ve gol. Gol. Nedim Uysal'ın golü. Skor beş ikiye geldi otuz sekizinci dakikada. Var göz gözde. Osman içeri verdi Levent'e. Levent. Levent'in vuruşu direkten, direkten çıktı top. Etkili geldi göz göz ama sonuç çıkmadı. Levent'e. Levent. Levent'in vuruşu direkten, direkten çıktı top. Etkili geldi göz göz ama sonuç çıkmadı. Araya doğru verdi Tuğan. Bir vuruş ve gol. Top ağlara gitti. Skor altı ikiye geldi. Araya doğru verdi Tuğan. Bir vuruş ve gol. Top ağlara gitti. İçeri doğru çekti. Tuğan soldaki arkadaşı Nedim oynadı. Nedim'den Doğan'a. Doğan'ın vuruş kaleci çıkardı. Bir vuruştan top tekrardan dışarıda. Tuğan soldaki arkadaşı Nedim oynadı. Nedim'den Doğan'a. Doğan'ın vuruş kaleci çıkardı. Bir vuruştan top tekrardan dışarıda. Şimdi uzun. Şimdi Giray geldi. Giray'ın vuruşu top yandan dışarıya gitti. Doğan top kontrol etti. En sağa doğru döndü Atakan Altan'a. Atakan öndeki arkadaşı Tuna'nla oynadı. Tunan içeriye doğru baktı. İçeri verdi. Bir vuruş kaleci çıkardı. En sağa doğru döndü Atakan Altan'a. Atakan öndeki arkadaşı Tuna'nla oynadı. Tunan içeriye doğru baktı. İçeri verdi. Bir vuruş kaleci çıkardı. Şimdi uzun oynadılar. Orada baskı var göz gözlerden ama topu kaybetmedi Valhallalılar. Şimdi içeri doğru verdiler. Seyhan baskı var orada Levent'ten. Levent içeri verdi, dışarıya gitti top. Fatih verdi Doğan'a. Doğan çekti. Topu Osman'da kaldı. Osman'ın vuruşu kaleci çıkardı.